Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi biz dün Birmingham'a geldik ama dün çok yorgunduk. Anca işte Elif'le bir çay kahve içtik, otelimize gittik. Şimdi bugün çıktık, Elif'le tekrar buluşacağız. Hava biraz kapalı, yağmur yağacak gibi görünüyor ama bakalım bir gezelim. Elif bize nereleri gezdirecek, neler anlatacak. Videonun devamında hepsini göreceğiz arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Birmingham'ın çarşısına geldik şimdi, yani merkezi bir yerine geldik. Şu karşısı neydi Elif? Şu büyük bina.
Karşısı belediye binası.
Bu karşısı belediye binasıymış.
Onun arkasında da müze var.
Şurası da Town Hall'muş arka taraf. Şu tapınağa benzeyen yerde şeymiş işte, belediyenin bir birimi, böyle konserler falan verdiği bir birimmiş. Gördüğünüz gibi Yunan tapınaklarına benziyor. Burada böyle bir acayip heykel var. Şöyle gösteriyorum. Orada karşıda bir tane daha var. Şu heykele de, bu heykelin adı neydi?
Ama Floozy in the Jacuzzi.
Floozy in the Jacuzzi'ymiş şu heykelin adı. Yani
Hafif meşrep kadın jacuzzi'de yayılıyor gibi bir <laughs> anlama geliyor.
<laughs> şey gibi, o 10 dönüm bostan yan gel Osman modeliymiş bu. Neyse şu yukarılara bir çıkalım bakalım neler varmış. Evet, bu heykelin üst tarafına çıktım şimdi. Hala yanında bir şey yazmıyor. Aa, kuşlar. Şu şeylere benziyor. Mısır sfenkslerine benziyor. Kanatları falan da var. Şu karşısındaki de öyle görünüyor.
Christmas zamanı bu karşı cadde ve döndür şöyle istersen şu yukarıya kadar Almanya'dan German Market geliyor.
Hı hı.
Hepsi işte böyle
Niye burada market mi yok dedi? Ata Almanya'dan geliyor adamlar.
ya onu o eskiden Birmingham'la Almanya'daki aynen Frankfurt mu bir şehir herhalde, kardeş şehir.
Geleneksel.
O geleneksel bir şey. Her yıl geliyorlar bir ay burada işte jeneratörler, işte Aralık ayında aman hediyelik eşya, sosis, bira şeyleri.
Buraya Aralık'ta mı geliyorlar? O sosis şeyleri çok, pişirdikleri şey çok güzel onların ya. Böyle yukarıdan asmalı.
Ama bir gör gör burada bir de bu İngilizler çok seviyor ya içmeyi. Gece millet su gibi aha böyle bardaklarda şey.
<laughs> Alkolün su gibi aktığı geceler mi yaşıyorlar? <laughs> Şu 10 dönüm bostan heykeli bu.
Aynen aynen. Ama şey güzel oluyor. Süslemeler güzel oluyor yani bayağı.
Ne diyorsun yani, Christmas'ta mı gelelim biz buraya?
Vallahi gelinir Christmas'ta gerçekten çok güzel.
Şu heykel kim? O ha, Victoria anamız.
Victoria anamız. Canımız bu ülkenin bugün bu halde olmasını sağlayan psikopat.
<laughs> Çünkü bir sürü tarihi eserde hep böyle hani Victorian zamanı falan diyorlar ya.
Yok sanayi devrimi için falan da yani kadının yaptıkları akıl alır gibi değil gerçekten. Dünyayı sömürmüş ama
Şu tapınak gibi yere geldik.
Şu arkadaki binayı da göstereyim.
Bugünkü halin olmasının sebebi Victoria. Tüm deliliğiyle.
Bu 9 tane mi çocuğu vardı bunun?
Bunun 9 çocuğum var. Tam sayısını bilmiyorum da olanların hepsini.
Ve Avrupa'da bir sürü ülke kralları, kraliçeleri, şeyleri falan.
Bu tam böyle köylerde şey olur ya, iyi ailelere çocuklarını kakalayan kaynanalar.
Ha, aynen o model. Yani Rusya ile akrabalıkları var, Almanya ile, Hollanda ile herkesin akrabalar.
Aynı öyle. Tabii tabii hepsi.
Yani Abdülhamit dizisini seyredenler bu akrabalıkları az çok anlarlar orada çünkü bunlara dem vuruyorlar arada.
Ayrıca aslında Rus çarının ölmesindeki temel şeyin başlangıcı bu kadının taşımış olduğu hemofili genidir yani. Hemofili anneden yani kadından geçen bir hastalık zaten. Taşıyıcı oluyor şey. Bütün Avrupa'da bu hemofilinin çıkmasına Rus çarının oğlu hemofili oluyor. Ölen var ya Nikola.
Hı hı.
Ondan sonra o hemofiliden dolayı da anne yani çarın karısı çariçe bu şeye neydi o dindar papaz? Sen bilirsin.
Dindar papaz. Ha şeyi diyorsun sen, o Ra Ra Rasputin var ya.
Aynen o Rasputin aslında böyle bizim cinci hocalar gibi bir şey işte o zaman aşırı şey.
Ha işte biraz ezoterik bir adam, biraz kabalistçi.
Tamam ezoterik de sapık mapık değişik bir şey. Ondan sonra bu tabii Çariçe de oğluna derman bulmak için bunun ne derse yapıyor işte her şeyini tamamen işte Rasputin kontrol altına alıyor bunların şeyini söyle aileyi ve ondan sonra da zaten olaylar başlıyor ve ayaklanma sonucunda aile öldürülüyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Şeyin bu Cinci Hoca Rasputin'in
Biliyorum onu ben. Onun bir tane filmi seyretmiştik. Kız hatta böyle şey yapıyor hani tabii bu kurgu da. En küçük kızı zamanda atlıyor, günümüze geri dönüyor falan. Öyle bir filmini seyretmiştim. Hatırlamıyorum.
aslında çok güzel bir belgesel var Netflix'te. Onu ben adını bulayım da neydi? The Last Tsar. The Last yani Son Çar aynen.
Çar, çar yani.
Son Çar diye bir belgesel var.
TSR'de yazılıyor ya.
Aynen öyle. Orada çok güzel anlatıyor. Çünkü BBC tarihçileri bunu anlatırken aynı zamanda dizileştirmişler. Yani atıyorum 10 dakika dizi halinde sonra tarihçi çıkıyor.
Şey bizim TRT belgeseldeki son diziler de öyle şu an.
Aynen tarihçi çıkıyor anlatıyor öyle oldu böyle oldu bilmem ne falan diye. Şimdi bu heykeli yeni koymuşlar.
Şimdi buraya bir modern sanat heykeli yapmışlar. Biz hepimiz bir yerlerden geldik yazıyor.
Ve kimse burada sıkıntı çekmeden bulunmuyor diyor.
Ha, gerisini okuyamıyorum ben buradan. Yani hepimiz göçmeniz diyor.
Evet, hepsi de zaten bir Hintli koymuş. Birkaç tane kapalı var, işte şey var.
Bakıyoruz nereli bu arkadaşlar. Afrikalı var. Başka bir yerli var. Arkada tiki bir arkadaş var. Ne?
Yani Çinli var birkaç tane şurada, Afrikalı var.
Ha. Şurada bir tane hacı amca var bak.
Evet.
Şu arkada Hacı abi var.
Şalvarlı.
<laughs> Hacı abi var orada.
<laughs> Fesli, fesli.
Şurada da Hacı teyze var bir tane. Ne vardı burada eskiden?
Burada eskiden şey vardı. Bu bir tane sanatçının projesi. Polisin genç çocuklardan topladığı çakı, bıçak gibi materyallerden ama binlerce, aynen binlerce materyalden bir melek heykeli vardı.
İşte bu tinerci çocuklardan falan yani.
Onun resmini atarım, koyarsın videona.
Hı hı.
Ondan sonra o heykel dolanıyor normalde zaten. Tek bir yerde tutmuyorlar işte, bir atıyorum birkaç ay Birmingham'da kalıyor, birkaç ay Manchester'da kalıyor falan. O şeye dikkat çekmek için işte ölen çocuklara, yani bu bıçaklanma olaylarıyla ölen çocuklara. Ha, aynen işte.
25 figür varmış diyor. Bazılarının ismini de şimdi şu an ben buradan telefonun üstünden okuyamıyorum, sonra okurum. Burada da bu adamların kendi imzası falan mı acaba? Burada poz verenlerin imzası mı acaba?
Olabilir, bilemedim onu.
Şuradan da şu arkadaşı çekeyim. Şöyle çekeyim.
Ayrımcılık, diversity, ayrımcılık mıydı? Ayrımcılık heykeli.
Bak şöyle. Burada bir Afrikalı teyze var. Girişi burasıymış. Ama şu an müze bir sebepten kapalı. Yani pandemiden değil bu sefer. Bir tadilat gibi bir şey varmış sanırım. O yüzden kapalı. Şurası şeye benziyor bu. Kiliselerin hani böyle çan kuleleri oluyor ya, onlara benziyor ama aşağısı çeşme gibi. Şöyle bir yakından bakalım ona. Bakın mimarisi çok güzel. Şimdi başka bir meydana geldik. Burada da böyle bizim kümbetlere benzer bir şey var. Şurada bir heykel görüyorum ama neyse şöyle bir göstereyim. Şu kütüphane. Birazdan oraya içeriye gireceğiz. Dıştan bakınca bizim örümcek oyası gibi duruyor ama. <laughs> Şurası da Louvre Müzesi'ne benziyor ucundan açık. Şu karşı bina neydi Elif?
Vallahi onu da bilmiyorum. Ne diyor? Baskerville House bir şey yani.
Ha, orası şey, iş merkezi gibi bir şey herhalde.
Gene devlet. Aynen.
Şu heykele yakından bakmak istiyorum da nereden gelebilirim oraya? Burada bir savaşçı var galiba, değil mi? Savaşçıya benziyor. Öyle gibi. Bakalım şöyle bir yaklaştıralım. Oraya gidemediğim için böyle bakıyorum. Britanya'nın müzikle alakalı, yani sanatla alakalı şeyleri. Ondan sonra bu ne? Olimpiyatlar. Rugby galiba bu. Burası fabrika, mini, mini fabrikası. İşte denizcilikle alakalı şeyler. Yani Britanya'nın 70 yılı diye bir sergi yapmışlar. Burası otobanlar filan.
Burası gene sporcular. Galiba Formula 1 ile alakalı olabilir. Bu abi ben tanımıyorum. Bu amca 100 adım attı bu pandemi döneminde. 100 adım mı ne bahçesinde 100 adım mı 100 bin adım mı öyle bir şey attı. Kraliçe bunu şövalye ilan etti. Şövalye ilan edildikten sonra öldü adamcağız, yazık. Bu bizim çok sevgili kraliçemiz. Aslında ne tatlı ihtiyar ya. Bu Concorde fabrikasının şeyiymiş. Şimdi burada Live Aid. Tam yılını hatırlamıyorum ama bakın burada kimler var? Aa, George Michael benim adamım. Paul McCartney, Freddie Mercury, Bob Geldof, David Bowie. Burada Phil Collins'ın az bir şey saçlı hali, Lady Diana. Baktı. Burada Roger Moore, James Bond'u sembolize ediyor. Burası Royal Air Force. Burada London Eye var. Çok meşhur. Burası da Fransa'ya giden tünellerin, hızlı trenin şeyi nasıl açıldığını falan gösteriyor. Burada da bu Stephen Hawking'in hani teoremleri falan var. Bunlar yumuşak arkadaşlar. Burada kraliçenin muhafızları var. Beefeater deniliyor bunlara. Bunların bir şeyi var, atlı geçişleri var. Onların videosunu daha önce ben Hyde Park'ta çekmiştim. Bu ablayı tanımıyorum ama modayı sembolize ediyormuş. Lady Diana gene bir hayır işleri yapıyor. Şurada bir gene sanatsal bir gösteri var. Jessica Ennis. Burası da gene olimpiyat şampiyonlarından. Bunlar da sanatçı arkadaşlar herhalde. Bu Malala Yousafzai, Afgan insan hakları savunucusu kızcağız. Black Sabbath buralı bir grup, rock grubu, onun şeyi arkadaş. Burada da bu British arkadaşlar eğleniyorlar. Bu şey Enigma mı? Elif?
Bakayım, aynen.
Enigma bu da. İkinci Dünya Savaşı'nda işte bu bilgisayarın atası gibi bir şey. Bunlar da işte bizim şey aşılama çalışmalarıyla alakalı.
Yani bunun atası Enigma da aslında.
Orada internet şey www anlatan şey.
Ha, anladım. Onu bulan adam zaten İngiliz ya. Bu da evet, bu İngilizlerin gururu, Beatles grubu.
Tüm gurur duydukları şeyleri koymuşlar. Bu da meşhur Glastonbury Festivali.
Glastonbury Festivali. Festivali.
Bu da kraliçenin taç giyme töreni.
Evet. Hadi şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Birmingham'ın çarşısını gezdik. Acayip yağmur yağdı. Fazla çekim yapamadık. Kapalı alanlara falan girdik biraz zaten. Çekimlerimin hepsini tamamen bitiremedim. Muhtemelen bayağı bir 7-8 video olacak galiba bu Birmingham çekimleri. Daha çünkü önümüzde gezeceğimiz günler var. Bugünkü videoyu herhalde bir 2-3 bölüm <laughs> yaparım gibi geliyor. Bol bol gezdik. Zaten kısa süreli geldiğimiz için hani ne kadar çok gezersek o kadar iyidir diye düşündük. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.